Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli taze fasulye yemeği yapacağım. Ben fasulyemi temizledim. Kılçıklarını çıkartıp doğramaya başladım. Sizleri bekletmeden, sıkmadan tarifime başlıyorum. Yıkamış olduğumuz yaklaşık bir kilo taze fasulyemizi kılçıklarını temizleyelim ve istediğimiz büyüklükte doğrayalım. Tenceremizi ocağımıza alalım. Zeytinyağımızı ekleyelim. Orta boy soğanımızı ekleyelim. Soğanımız biraz kavrulduktan sonra iki tane küçük biberimizi ince ince doğrayalım. Onu da ekleyelim arkadaşlar. Ve onlar da kavrulduktan sonra yıkayıp doğradığımız dört boy domatesimizi doğrayalım. Onları da koyalım ve kavrulmaya bırakalım. Birkaç dakika pişirdikten sonra şöyle bir karıştıralım. Domateslerimiz iyice kaynadıktan sonra fasulyesini koyalım. Evet, domatesimiz oldu. Ve yıkamış olduğumuz fasulyelerimizi domatesimizin üzerine ekleyelim. İki orta boy patatesimizi soyduk. İri iri doğradık. Onları da ekleyelim. Şöyle bir taşım karıştıralım. Ve ardından yeteri kadar tuzumuzu ekleyelim. Orta hararetli ocağımızda yaklaşık on beş yirmi dakika pişmeye bırakalım. Tekrar şöyle bir kabadan karıştıralım arkadaşlar. Fazla su koymuyoruz. Altına en düşük ayarı aldım. Tekrardan kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Yemeğimiz yarı piştikten sonra domatesleriyle özleştikten sonra bir çay bardağı su ekleyelim ve tekrar kaynamaya bırakalım. Evet, yemeğimiz pişti arkadaşlar. Sunumunu yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.